Evet body'ler selam. Şimdi sizlere pre-workout, post-workout, antrenman öncesi ve sonrası yiyebileceğiniz pratik bir tarif veriyorum. Ben sürekli uyguluyorum. Yemek yiyemedim deme, bunu ye, bir öğün yerine geçmese de yine de idare eder. Şimdi bir adet gainer'ım var. Yulaf ezmem var. Yarısı bitti diye bir de yanına müsli koydum. Biraz ceviz ve kaynar su. Başka bir şeye gerek yok. Soğuk suyla da yapabilirsin. Şimdi şöyle gelelim. Yulafımdan.
Tamam. Biraz müslimden döküyorum.
Arkadaşlar içinde fındık, kakao çekirdekleri ve ee, ceviz dolu bir karışık. Rengi de kakaodan geliyor ona göre.
Biraz geri atıyorum. Bomba. Yulafımı alıyorum. Yavaş yavaş. Evet. Biraz karıştıralım. Kıvam çok sulu olmayacak. O yüzden suyu döktükten sonra önce bir karıştır. Duruma göre tekrardan su eklersin. Ama su ayarına bakın yani. Nasıl tek seferde yani burada. Buna basmayı ayarlıyoruz. Neredeyse hazır. Çok az daha su koyacağız. Evet. Bu burada bekleyecek. Üzerine biraz ceviz atacağım. Cevizi de uygun almıştım. Burada diğer fiyatı var. İndirim.
Ceviz. Üzerine ceviz atıyorum. Suyu çekmesini bekliyorum. Ondan sonra bas, body, göm, body. Unuttuğum fıstık ezmesinden biraz koyuyorum.
Kondisyon varmış o zaman.